Tamir ettirerek on dokuz Mayıs'ta hareket ettirip paşa bu memleketi kurtaralım. Çık bu Anadolu evlatlarını örgütle, bu düşmanı yurttan atalım diye Sultan Vahdettin'in emriyle Mustafa Kemal Paşa Anadolu'ya çıktı malum. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak bastı. Sonra Amasya ve Sivas kongreleri yapmak suretiyle devletin, milletin ileri gelen erkanıyla görüştü, insanları örgütledi derken Kurtuluş Savaşı'nı yaptı. Mudanya Anlaşması'yla da Kurtuluş Savaşı bitti. bin dokuz yüz yirmi bir Kars Anlaşması'yla da bugünkü cennet vatanımızın Hatay hariç tamamen haritasının şeklini belirlenmiş oldu. Neyi anlatmaya çalışıyorum? yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yılında Gazi Mustafa Kemal ve beraberindeki erkan, ileri gelenler cennet vatanın meclisini İstanbul istila edildikten sonra Ankara'da yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclisi açtılar. yirmi Nisan diye planlanmıştı. Ancak Gazi Mustafa Kemal dedi ki yirmi üç Nisan Cuma'ya denk getirelim. Mübarek bir gündür. Duaların makbul edildiği bir gündür denildi ve özellikle de yirmi üç Nisan'ı Cuma'ya denk getirmek suretiyle sözlerimin başında arz ettiğim gibi kurbanlar kesildi.